Ben.
O kurt merkezini
He, takas yaptılar.
oynarız aslında da. Çoğusu bilmiyor ya.
O kombatta sınırsız Legend vardı. Arkadaş çıkarttı. Takasladılar.
Orta kolon var.
Kemer.
Borubaşı. Öldü.
Kolon yok ya. Kolon temiz.
Kemer.
Kemerde. Alt
Ne
Adam çatı, çatı üstünde.
geldi alt.
Ya Bobby oradasın diye rahat oynuyorum ya.
A F K'ymış adam.
Baksana abi bir sağına soluna ya. Rahat oynama ya.
Zannettim öne bakıyor bu.
Ben de arıyorum şu an. J Y ile şeyin Prednizon ismini.
Ha, oyun attı Allah. Of of.
Hmm.
Oyun attı gene.
Alacağım o isimleri. Alabilsek tabii, satarlarsa.
F beşten yazar. F beşe bakayım derken oyun attı. Bir bastım oyun attı.
Kardeşim değerli kadınların çoğu artık kendilerini düşünmüyorlar. Benciller. Ee, böyle Muhammed.
Sana pusu kurmuşlar abi.
Ne yazık ki böyle kardeşim. Çok haklısın ama inan yapacak hiçbir şey yok.
Yine ağır duralım mı?
Aha. Aha gene kadar.
Bu Avel gene A F K.
Tamam ben küçük aşağıdayım.
Tamam ben de evin önüne.
Ölmem inşallah.
İki var ev önü.
Bir base önü, o da eve, o da eve döndü. üç oldu ev. Oynama oraya.
Geldi. Tekledi geliyor. A F K'yi vuracağım. Başlat. Başlat. Sus lan, git başka yerde seri at.
Atıyor atıyor.
Info yok. Bu, bu adam ev. Ama oynadı bu adam bir yakın bir yere. Nereye oynadı bilmiyorum.
Evin önünden kaç kişi vurdun? Adamsın ya.
Sonunda vurdum Allah aşkına.
Evin önünde kaç kişi vurdun? Diyecektim.
Hiç kimseyi vurmadım. Adamlar benim üstüme oynamış. İki kolon vurdum. Bir boru, bir kolon. Ee, bir kırmızıya geldi. Kırmızıda vurdum. Bu da kırmızıya geldi. Boru yok yine. Kolon var. Kolon var, gösterme. Boru gelecek.
Kemerde. Orta olan var.
Ev, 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 ev. Ev dışı yakın, yakın. Yusuf.
Bobby yakın.
Bu ne ya?
Seni nasıl hatırlayayım? Hangi Yusuf?
Alttan sıktı bir tanesi de.
Bu sembol güzel. Vallahi hiç ben sembollere dikkat etmiyorum. Erdal çocuklar yapmış ama.
Abi niye söylemiyorsunuz?
Bana Prednizon ve joyyamyamlar lazım klan ismi. Ha?
Geldi boru geldi. Atladı aşağı.
Gerçek Prednizon Zeki abi.
Bobby yakın dedim, gelmedin.
Abi pardon, ben diğer oyundaydım.
Joy'ların klan başkanı.
Hiç şey seste kapatmışım.
Diğer oyun ne ya? Diğer oyun ne ya? Metin iki mi oynuyorsun?
Yok.
Yok abi.
Biz de diyoruz Bobby gitti.
Ev açılıyor.
Beş çıkar mı?
Var var de var.
Ev açılıyor. Gel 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 gel.
Umut var.
Şu evi vuralım. Ev açılıyor.
Ne?
Oynayayım ben kolona tek oynarım.
Sola aldım. Hayır.
Bizim borubaşı.
Şu Bessi'yi bırak be kardeşim ya.
Ev üstü de var. Bu ne abi? Hep çift geliyor adamlar üstüme ya.
Bizim beş bir, bizim beş bir.
Evde iki var, evde iki.
İstasyon bir.
İstasyon ön iki olacak. Ön iki olacak.
Yakın.
Bir daha var.
Kemerdeydi Danger. Boru.
Boru geldi.
İndi
Atladı.
Aşağı atladı.
aşağıya.
Helal.
Ohoho, Bowie.
Ersin E basıyoruz diyorum.
Pozisyon.
Elinde beste var ya.
Abi.
Hı.
Benim gene saatler başlayacak o zaman değil mi?
Evet evet oynadım ha. Atladım Yusuf.
Gel gel.
Şu eve bas.
Hep zaman oynadım ya. Tabii canım.
Eyvallah gel eve.
Oynamam mı? Yıllardır oynadım.
Ya bırak bir kere de yensinler ya.
Muhammed sana döneceğim.
Git eve. Ev üstü bir.
Evet evet ev üstü. İstasyon açılacak.
Ev arkası da var.
İstasyon açılıyor. İstasyona bak. Ev üstü öldü. Açılıyor istasyon.
Vurdum ben. Vuruyorum bombayı.
Pencere. Ön geliyor, ön ön.
Köpek köpek olur.
Evet.
Nereden yan bunu ya?
Harun abi.
Yayın daha devam eder ya. Sergen buradayım. Ekonomik olarak Allah'a şükür her şeyim var abi ama ya aç gözlük değil ya. Ona aç gözlük diyemeyiz. Sen de kadın olsan ben de kadın olsam biz de isteriz yani.
Abi birisi nereden vuruyor?
Kolon yok. İstasyon tarıyor.
İstasyon.
Lurk kesin var.
Geliyor Bowie.
Bir tane daha sağda.
Adam tepki veremedi la.
Ya neredesin lanet adam? Neredesin sen ya?
E mi vurdu?
Arkamdan vurmuş.
Adam bizim base orada diyecektim ki vurdun.
Bahseden vurdu herhalde. Nereden vurdu?
Hadi.
Bir göster kendini ya.
Bu oyuna olay oldu. Bir sürü oyuncu vardı. Falan vardı. Şimdi hiçbiri yok.
Açılma Harun bence.
Aç. Ya baktım girdiniz, geleyim dedim sizin yanınıza. Ev geldi.
İstasyon alt kırmızı.
Ev ev. Boyu solunda.
Side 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 side. Kafayı yedi, kafayı yedi, kafayı yedi, kafayı yedi. Kes kes. Kes onu.
Evet, gel bıçak bıçak. At bıçağı at at bıçak at.
Abi he.
Helal helal.
Ya ekmek bıçağıyla tokat atmaya çalışıyor sanki bu.
Helal.
Bowie adamın taşaklarına doğru eğilmişti ama.
He, lak lak lak.
<laughs>
Görevimiz tehlike.
Kolon oynayabilirler ha. Kolon yapsana üç kişi. Ev bir kişi kalsın. Bizim base önünden kalsın.
Hasan abi nerede? Uyuyor mu acaba?
Ev bizim base önünden baksın.
Küçük eve bakıyor.
Boru geldi. Küçük ev çıkıyor. Küçük ev çıkıyor. Boru aşağı indi.
Sol tarafta var. Sol içeride var.
Boru aşağı indi. Boru var. Boru var. Bir altta bir boruda. Küçük ev kesin var. Boru başı.
Olan boru.
Önünde. Öldü.
Nerede?
Basaya baksana burada burada. Burada adam.
Harun abi.
Umut.
Harun abi.
Şeyini al. Askere bitmedim lan şeyin acaba. Neydi ismi?
Şemuzun mu? Bitmesi lazım ama.
Şahımızın. altı ay olmadı mı onun gideri?
Eyvallah. Sivit'in hoş geldin.
Bilmiyorum.
Hoş geldiniz yine arkadaşlar.
İstasyonda ses var. İstasyon girdi.
Benim oğlum. Gerideler hep.
Base geride.
Ev geliyor Harun.
Tamam.
Beş cam, beş cam, beş cam.
Ev girdi, ev girdi.
Bir tane bende.
Tamam.
İstasyona gitti. İstasyona gitti.
Bekledi önünde Harun.
İki burada. iki. İki.
Basacağım biri.
Base'de bir tane base.
Beş cam, beş cam.
Biri burada Harun. Yakın sağında var, base camda var.
Tamam base öldü. Base cam kaldı. Geri çıkmış
Sağındaydı.
İstasyona gelmiş bir de.
olabilir ha.
İstasyon içi. Chivas.
Sonunda da kuruyor, kuruyor, kuruyor.
Tamam istasyonu kurdu bir tanesi.
Bobby, boru sesi.
Çöz direkt. Çöz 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 çöz.
Git git çöz, adam dışarıda. İçeriye giriyor herhalde.
Alttan gelecek. Alttan gelecek. Merdivene bak.
Al sen al. Al bombayı al.
Merdivene bak.
Alttan sıkıyor.
Öl öl öl. Helal.
Bizim mermiler plastik herhalde ya. Adamın üstüne sıkıyorum lan ben. Direkt üstüne işliyor mermi de işliyor. sekiz vuruş yiyor adam ya. Askeri karakter bir de.
Yani.
Benimkini alıyor.
Nasıl konuşuyorsun ya benimkini al falan.
<laughs> Ne kadar ayıp ya.
Ayıp değil mi burada elli kişinin içinde?
Hadi.
Aleykümselam.
Ulan hadi herkes yaparsın da bana mı söylemiyorsun?
Hadi bizim polislerle.
Evet, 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 evet.
Senle dualımı bitiriyorum lan. Bundan sonra Harun'la dual.
<laughs>
Kristal önü var. Konteyner.
Oğlum şey bak.
Kırıkta bir.
Değil açıldı.
Daha çıkıyor, daha çıkıyor, daha çıkıyor, daha çıkıyor, daha çıkıyor, daha, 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 daha.
Konteyner, konteyner.
Lan sağımdaymış adam. Dibimde lan, dibimde dibimde.
Maviden konteyner.
Ara sokak bir. Ara sokak bir.
Ara sokak, ara, ara, ara.
Mavi deyince konteyner yok sandım ya.
Abiye gelmiş midir?
Gelmiş olabilir. Necip kalmış bak. Necip şey biraz biliyorsun. Sıkıntılı bir arkadaş.
Ara sokakta ya. Shoulder öyle düz çıkma. Yine aldım B S S lanet silahını.
O da avantajı büyük o silahın ya.
O da açı mi? B K sıkıyor.
İyi vurdu.
M K sıkıyor.
Abi önerin Speed Mouse Pad. Vallahi Özgür, ben bendeki ne Glorious. Aldım da güzeldi de bu da şu an anası bellendi.
B K'm yok ki.
Beyaz mousepad simsiyah oldu şu an. <laughs> Kapkara.
Ben B bir altı yol çıkıyorum abi.
Evet, hareketlilik düştü.
Bu giriyor. Girdi sol sağ. İki girdi iki.
Ya oğlum karakter kaydırma ya.
Cam atladı, cam cam. Cam atladı.
Ersin.
Mavi mi vurdu? Neresi vurdu bilmiyorum.
Ersin orada Ersin.
Ya
Adam her yerde.
İçeride.
cam, cam atladı, mavi mi vurdu?
Cam atladı.
Cam da vardı.
Demek ki içeride iki yokmuş.
Bak cam da vardı, mavi de vardı.
Toka'ya söyleyin şu B S S'yi bıraksın.
Bence de ama dinlemiyor ki.
Yani bir faydan yok takıma.
Tamamen tamamen eksik bak. Eksik bırakıyor bizi. Mavide de kırmızıda da.
Ya faydası yok.
Bırak şu şu ortaya geleni ben bir Zahit'le vuracağım. Bırak o kutuyu bana.
Tamam saldım ben giriyorum kristal.
Adam konteyner çıkıyor, elinde B S S var ya.
Gir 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 gir. Görmedim giren.
Yol atlayabilirsin, mavi bakıyorum.
Burada camda camda adam.
B ikiden açıldı, B ikiden açıldı.
Alt bir tane alt. Alt yok be ya. Bir tane alt yok. Bir tane daha vardı.
Bir tane ya. Tamam vurdu.
Gel B iki B iki.
B ikiye bakıyorum.
Biri konteynerdaydı.
Bizim basek ondan gelecek adam.
O site geçtim. Direkt kuruyorum.
Uzun aldım.
Bizim rampaya bakın rampaya.
Düştü.
Aklım çıktı, Allah kahretmesin. Bizim rampaya bak abi, burada hafta yok.
Adam Ersin orada bakıyor.
Bakıyor rampaya da.
Ay, kristal girişten geliyor.
Olanlar mı?
Burada abi.
Arıyordan geliyor.
Direkt önüne geliyor.
Flash alıyor.
<clears throat>
Ben ben oyundan çıkınca soğuyor elim ya.
Ufu al yanına.
Ondan girdi oğlum sen quick deniyor adama. Düz vurursan vurdun onu.
Girer söyle.
Boy.
Bakmıyorum ben şu an. B bir yola bakıyorum. Oo, basitten Zahit deniyor.
Konteyner bir.
B bir yol bir.
Cam dibi.
B bir yol bir var.
Cam yakın biri.
İndi mi?
Öldü bir tane. Bir tane B bir site.
Konteyner.
Konteyner var. Konteyner.
Mavi oda bakıyordur bak o adam, ben size söylüyorum.
Konteyner alsana.
Konteyner.
Adam B ikinci başına gidiyor ya.
Mavi oda öldü.
Ara yola bakın, ara yola. B ikinci kalmış.
Lan alt yoldan açılmasın. Engin duyuyor musun orayı?
Açılmasın da. Söyle açılmasın. Yoksa öldür.
Kuruyorum.
Kur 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 abi kur.
Demiştim söyleyin açılmasın diye.
Söylüyor onlara kardeş.
Kaymakam Çatlı geri döndü.
Ey.
Bobby.
Çıkıyor Ersin abi.
Çık çık çık. Kristal girecek bunlar.
Rahatta kal.
Ben onlarda o mabadı göremiyorum.
Giren yok.
O mabat bunlarda yok. Mavi bir.
Mahşerde biri.
Konteyner bukta tam.
Biri mahşere girdi, haberiniz olsun.
Oo. Mavi oda bir, mavi oda, mavi oda.
Bir mavi.
Bir konteyner.
Abi tırdan bakıyorum hemen.
Konteynerda biri.
Cama bak, cam atlamasın. Arkamız gelmesin. Taşırıya bomba at.
Vurdum.
Mavi öldü. Helal dayıcım.
Belki de bomba attı tanesi ha. Mavi öldüyse
Ara yol, ara yol.
Vurdum konteynere.
Ara yolda biri. Hala orada. Biri ara yolda. Biri mahşer site, site'e gitti adam. Gördüm. Bomba site, bomba site. Ara yol.
Öldü site.
Taşta. Nereye gitti oğlum? Dolaştı mı bu? Mahşerde mi acaba? Mahşerde olabilir mi?
niye bomba okumuyoruz abi?
Ersin mahşerde herhalde adam. Aynen.
Dur ben geleyim kurayım abi.
E iki içeride. Quick deneyim.
Nerede?
Hey, vurdun mu?
Lan kaçar mı ya? Kaçar mı?
Ay, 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 ay.
Pervaz.
Tamam.
Pervaz çıkma.
Konteyner üstü oynuyorum Bobby.
Çık lan çık çık.
Abi bunlar sabaha kadar bizi yenemez. Sen rahat ol. Kristal en az iki, en az iki üç. Bu tarafın geldi. Bir tane daha ortada var. Tam ortada bukta.
Çocuk var ya bütün tuşlara basıyor beni görünce ya. Allah belasını versin. Bir cami bir kristal.
Biri, biri cami, biri kristal.
Tokat atıyor yine bak.
Tamam cami kaldı cami.
Cami, cami kaldı. Cami kaldı. Canı yok
Cami
Cami kaldı.
adamın.
kaldı cami.
Bayağı yedi bak cami. Bayağı yedi.
Soldan çık soldan çık. Heh. Tırdan gözükme.
Alt yol alt.
Alt yere indi.
Alt yol hala.
Önünde lan.
Vururum vururum hadi.
Hala da göremiyor bak.
Hadi a gayret. <laughs>
Hala da göremiyor. Vuramadım abi ya.
Yok be bayram be.
Kaç tane ok var lan bunda?
beş beş.
Gün atıyorum bitmiyor.
Bekir abi ne yapıyorsun?
Adam oradan ok atıyor. Öteki arkadan M beş yüz sıkıyor.
Buradan yok.
Info, kristal infosu alayım yeterli.
Kobi göz.
Giren var. İki kişi sağda.
Düştü.
Tamam aldı iki kişi. Bir giriş var.
Cami var.
Camide biri.
Camiyi dört dört vuruş at.
Kristal başı görmedim ben. Ha var, kristal var.
Cami hala.
Kristal.
Nerede ya? Kristal kristal.
Necip Uysal kristal. Edmund dikkat et.
Necip'e bak, hiç kaçırmıyor lan Necip.
Bunu vurmam lazım. Hadi vurdum be.
Birinin bir vuruşluk canı var şeyin. O camidekinin.
Şey o da o da içeri girmiş galiba. Ne onu?
Döndürecekler bence.
Bu oyun döner.
Ersin sen sağ köşeye yapış.
Alt yol.
Alt yol, be, be, alt yol.
Alt yol.
Bir tane kristal.
Bir kristal biri alt yol.
Konteyner. Alt yol.
Alt yolu gösterme.
Tamam gel gel istiyorsan.
Alt yolu geldi. Gösterme alt yolu.
Mavi çıkacak.
Konteyner.
Helal.
Kont.
Konteyner'da.
Tebrikler.
Helal abi.
Tebrikler çocuklar.
Sağ ol abi.
Oyun sonu bir beş dakika mola versek olur mu?
Olur.
İhtiyaç
Sen
Biraz şişeceğim de.
molası. beş dakika, beş dakika
hazır ver, hazır ver git abi.
İlaç milaç içeceğim ya.
ihtiyaç molası. Şiş molası.
Harun B iki alt oynuyorum.
Tamam. Oyna. Geliyorum baba, sen de geliyorum. Bunlar belki gelecek bence.
Gösterme Harun, kal.
Tamam. Buradayım.
Kristal yok. Kristal yok.
Aa, B iki B iki B iki geçiyor, sıkma. Hepsi geçti. Alt yol oynadı bak. B ikiye giriyor.
As.
İçeri girdi adam. Ölmüş ölmüş tamam ölmüş o. Vurmuşsun onu.
Bir iki arka kapıya bakar mısın bir abi? Ben sanki bir şey sezdim orada da.
Orada ne var? Ya bana ne belki de ya.
Aynen. Magic Uysal. Git onu vur.
E, üstünde kristal içinde adam.
Aynen.
Duydum sesini.
Oyun bitti la daha hala. Oğlum o nasıl gidiş lan? Bizimkiler niye?
Engelli gibi gidiyor adam.
B bir.
Nereden be? Arkandan mı vurdu?
Konte.
Aynen sol taraf.
Soldaymış.
Göremiyorum ki. Göremedim vallahi.
Ne güzel çalınırdı o bomba. Ah.
Aç bana kollarını.
Ağzının suyu mu aktı?
Ah.
Birileri bana söz verdi.
Oyun B bir. Cami var.
Kristal yok. Göremedim yok. Girdi. Sağ önde.
Karbon kaçtı bu sefer. İkisi kristal. İki kristal, iki adet.
Alt yola.
Ben bakıyorum. Vurdu ya. Ya oo, bu ne ya? Alt yol geliyor.
Abi. Abi yer oyna.
Gören tek atıyor. Gören tek atıyor arkadaş ya. Sıkıldım iyice. Alt yol geldi. Dön dönecek abi bunlar.
Kristal içi. Kristal içi vardı.
Çıktı dışarı.
Vuramadım Bobby.
Yakın adam mitte.
Önünde önünde.
Mitte adam konteyner.
Diğeri bak çiftle oynuyor. Bobby B ikiden geliyor bu bebe.
Adam bile yazdı lan.
Ne yaptın sen diyor. Sen vuramadın ya onu diyor adam.
Abi de. Oğlum bu adama bir vuruş atmışım.
Ya vuruşana mı? Vuruşuna mı diyor sen?
Os.
Adama bir vurmuşum görmen lazım.
Atsaydım var ya yiyecekti ya.
Bu Necip hiç kaçırmıyor ya birebir kaldı mı? Fark ettiniz mi?
Ah efendim.
Aleykümselam Deniz. Hoş geldin yavrum. Sat, satıyorsunuz ha gençler. İyi, iyi satıyorsunuz ha.
Ben ortaya giriyorum abi.
Kristale gir ya gir.
Ortaya gir.
yüz otuz. Gel gel.
Dört.
Sağ aldım, sola al.
Dört sıkışırız ben size söyleyeyim.
Öldü ön taraf bir. Cami cami iki.
İçeride içeride.
İki cami, iki cami.
Cami.
İki cami. Bir uzun kapı, bir uzun kapıda, bir kısada.
Cami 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 iki cami iki. Bir uzun bir.
Kısayı vur. Helal.
Ne yaptı bu çocuk önümde?
Bravo.
Bobby attığım vuruşu bir gör var ya.
Tebrikler. Elinize sağlık.